Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar Kadir ben. Deli Kadir. Arkadaşlar bugün Mustafa ile otururken dedik ki ne yapabiliriz? Yozgat'ın dediler desti kebabı meşhur. Ben de dedim ki oğlum Yozgat'a Yozgatlılar gitmiyor. Bak emin misin Mustafa dedim. Eminim abi dedi. Ve Yozgat'a desti kebabı yemek üzere yola çıktık. Yerköy 49 diyor. Yozgat 85 diyor. Bekle Yozgat. Kim geliyor? Ben geliyorum. Deli Kadir geliyor. Gidelim. Arkadaşlar Yozgat'a geldik. Birazdan Rıdvan kardeşimle buluşacağız. Rıdvan aslında Yozgat, Rodman demişim. Aslında Yozgat kötü de bir memleket değilmiş. Yozgat'ın girişteki güzelliğini size göstermek istedim. Tabii ki arabamızın güzelliğini de hiçbir şeye katmıyorum. Gelin arkadaşlar gidiyoruz.
Sarıl bana sarılalım, deryalara karılalım, deryalara karılalım. Üç günlük yalan dünyada ne küsek ne darılalım, ne küsek ne darılalım.
Arkadaşlar desti kebabı diye Kırıkkale'den çıktığımız yolda tandır kebabına döndük. Ama fark etmiyor. Bu da çok güzel. Şahin Tepesi'ndeyiz. Sağ olsun Rıdvan kardeşim bizi getirdi. Desti kebabı diye çıktık. Tandır kebabıyla devam ediyoruz. Allah'a emanet. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Testi kebabı diye Yozgat'a geldik. Tandır kebabını yedik. Size şöyle Yozgat'ın gece manzarasını bir göstermek istiyorum. Kırıkkale'de hemen hemen bu kadar. Yozgat'ta hemen hemen bu kadar. Biz küçük şehirleriz ama kendini bilen özü sözü bir insanlarız. Bizim nerede yaşadığımızın bir önemi yok. Önemli olan bizde insanlık. Yozgat, Çankırı, Çorum, Kırşehir, İç Anadolu'nun adamı. Gerçekten Anadolu'nun adamısınız. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.